Merhaba, Dışarıdaki Ses kanalımıza hoş geldiniz. Bugün, evrenin en gizemli ve etkileyici fenomenlerinden biri olan kara delikler hakkında konuşacağız. Kara delikler, birçok bilim kurgu hikayesine ilham vermiş ve bilim dünyasında büyük merak uyandıran yapılar. Peki, kara delikler nedir? Nasıl oluşurlar? Gelin, bu büyüleyici konuyu birlikte keşfedelim. Kara delikler, evrenin en yoğun cisimleridir ve öylesine güçlü bir çekim kuvvetine sahiptirler ki, ışık bile onların çekiminden kaçamaz. Kara deliklerin oluşumu genellikle büyük kütleli yıldızların yaşam döngüsünün sonuyla ilişkilidir. Bir yıldız, nükleer yakıtını tükettiğinde, dış katmanlarını uzaya savurur ve geriye kalan çekirdek kendi üzerine çöker. Eğer bu çekirdek yeterince büyükse, çökme kara deliğe dönüşür. Bu süreç, supernova olarak bilinen muazzam bir patlamayla sonuçlanır. Kara deliklerin birkaç türü vardır. Bunlardan en yaygın olanı, Schwarzschild kara deliği olarak bilinir. Bunlar, dönen kara deliklerden farklı olarak durandır ve sadece kütleye sahiplerdir. Diğer bir tür ise, Kerr kara deliğidir ve bunlar hem kütleye hem de açısal momentuma sahiptirler, yani dönüyorlardır. Ayrıca elektrik yüklü kara delikler olan Reissner-Nordström ve Kerr-Ekman kara delikleri de vardır. Kara deliklerin en belirgin özelliği, olay ufku adı verilen bir sınırlarının olmasıdır. Olay ufku, kara deliğin kaçış hızının ışık hızına eşit olduğu noktadır. Bir kez bu sınırın içinden geçildiğinde, hiçbir şey, hatta ışık bile kaçamaz. Olay ufkunun ötesinde, çekim kuvveti hızla artar ve tüm madde kara deliğin merkezindeki tekilliğe doğru çekilir. Tekillik, uzay ve zamanın sonsuz yoğunlukta ve sıfır hacimde olduğu noktadır. Kara deliklerin teorik temelleri, Albert Einstein'ın genel görelilik teorisiyle atılmıştır. Einstein, kütleli cisimlerin uzay zamanı bükerek çekim kuvveti oluşturduğunu öne sürmüştür. Ancak, kara deliklerin derinlemesine anlaşılması Stephen Hawking gibi bilim insanlarının çalışmalarıyla mümkün olmuştur. Hawking, kara deliklerin sadece maddeyi değil, aynı zamanda radyasyon yayarak enerji de kaybettiklerini öne sürmüştür.
Bu radyasyon, Hawking radyasyonu olarak bilinir ve kara deliklerin sonunda buharlaşabileceği anlamına gelir. Kara deliklerin etkileri sadece yakınlarındaki cisimlerle sınırlı değildir. Çevrelerindeki gaz ve tozu çekerek yüksek enerjili radyasyon yayabilirler. Bu durum, kara deliklerin etrafında parlak gaz diskleri oluşturur ve bu diskler, aktif galaktik çekirdekler olarak bilinen çok parlak gök cisimlerine yol açabilir. 2019 yılında Event Horizon Teleskobu sayesinde tarihte ilk kez bir kara deliğin görüntüsü elde edildi. Bu görüntü, M87 galaksisinin merkezindeki süper kütleli kara deliğin etrafındaki parlak gaz halkasını gösteriyordu. Bilim dünyasında büyük bir dönüm noktası oldu ve kara deliklerin gözlemlenebilir nesneler olduğunu kanıtladı. Kara delikler hakkında hala bilmediğimiz pek çok şey var. Evrenin derinliklerinde saklı duran bu gizemli yapılar, bilim insanlarının merakını cezbetmeye devam ediyor. Kim bilir, belki de gelecekte kara deliklerin sırlarını tamamen çözebiliriz ve evrenin daha da derinliklerine bir yolculuk yapabiliriz. Kara delikler hakkında daha fazla bilgi edinmek ve evrenin diğer gizemlerini keşfetmek için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.